Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Turan Hocanız. Bugünkü konumuz divan edebiyatı. Sevgili arkadaşlar, divan edebiyatı her yıl bir ya da iki ya da üç sevgili arkadaşlar. Tabii minimum 2, maksimum 4 sorunun gelmiş olduğu bölüm. Sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmuyorsunuz. Arkadaşlarınıza tabii ki de öneriyorsunuz. Divan edebiyatı bakın sevgili arkadaşlar 13 ve 19. yüzyıllar arasında Osmanlı sahasında yaşamış olan bir edebiyat diyelim sevgili arkadaşlar. Tabii baktığımız zaman bu edebiyat özellikle okuma yazma bilen insanlara hitap ediyor. Medrese çıkışlı insanlara hitap ediyor. Bundan dolayı kopuk bir edebiyat ve kopuk olduğu için halk tarafından anlaşılmıyor. Halkla sevgili arkadaşlar uzaklaşmış bir edebiyat. Şimdi nasıl başladı, nasıl bitti, özellikleri nelerdir, hangi alanlarda gelişti, nasıl gelişti, onlar hakkında bilgi vereceğiz. Bakın sevgili arkadaşlar, tabi bu edebiyatı İran ve Fars edebiyatının etkisiyle alıp kullandığımızı da unutmayacağız. Şimdi 13. yüzyılda Selçuklu sahasında sevgili arkadaşlar kiminle başlıyor? Hoca Dehani ile. Tabi Şeyh Galip arkadaşlar son yüzyılın en büyük temsilcisi olarak kabul edilmektedir. Bakın İran ve sevgili arkadaşlar yine söylüyorum Arap edebiyatından etkilenerek oluşturuldu. Aslında divan edebiyatının tohumlarını 11. yüzyılda Orta Asya'da atılmış olduğunu görüyoruz. Neden sevgili arkadaşlar? Çünkü aruzun kullanıldığı ilk eser Kutadgu Bilig. Kutadgu Bilig nerede yazıldı? Sevgili arkadaşlar Orta Asya'da. Peki kaçıncı yüzyılda yazıldı? 11. yüzyılda yazıldı. Hatta sevgili arkadaşlar o işte hani Divan-ı Hikmet ya da sevgili arkadaşlar Kutadgu Bilig, Atabetül Hakaik Osmanlı sahasında oluşacak olan yani Anadolu'da ortaya çıkacak olan tasavvuf ve divan edebiyatının başlangıç noktası olarak kabul alırsak yanlış olmaz diye düşünüyorum. Peki sevgili arkadaşlar kurucusu Hoca Dehani'dir. Son temsilcisi kim dedik? Şeyh Galip. İran ve Arap edebiyatından etkilenerek oluşturulan bir edebiyattır sevgili arkadaşlar. Bakın bu edebiyata farklı adlar veriliyor. Tıpkı Servet-i Fünun gibi. Bakın bu yönüyle Servet-i Fünun'a benzer arkadaşlar. Örneğin divan, klasik şiir, yüksek zümre, saray, şiiri kudum, klasik edebiyat gibi sevgili arkadaşlar adlar almışlardır. Tabi şurada unutmamanız gereken bir şey var. Bakın klasik edebiyat adını ve divan edebiyatı adını kullanan farklı kişiler var. Örneğin divan edebiyatı adını sevgili arkadaşlar kullanan Ömer Seyfettin ve Ali Canip Yöntem. Peki klasik edebiyat adını kullanan kim? Fuat Köprülü'dür. Sevgili arkadaşlar bakın ne dedik? Dedik ki medrese çıkışlı kişiler tarafından oluşturulmuş bir edebiyattır. Ve dolayısıyla okuma yazma bilen kişilere hitap ederler. Yani okuma yazma bilmeyen insanlara hitap etmezler. Ve tabii sevgili arkadaşlar bakın bu dönemde anonim hiçbir eser yoktur. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar sanatçılar okuma yazma biliyorlar, mahlas kullanıyorlar değil mi? Devam edelim. Bakın okuma yazma bilenlere hitap eder dedik. Bu yönüyle hangi edebiyata benziyor? Servet-i Fünun edebiyatına benzer arkadaşlar. Bakın onların da dilleri ağır. Dili Osmanlıcadır. Ağır ve anlaşılmazdır. Bu yönüyle Servet-i Fünun'a benziyor arkadaşlar. Bakın çünkü Servet-i Fünun da okuma yazma bilenlere hitap ettiğinden dili nasıldı? Ağır ve ağdalıydı. Arkadaşlar soyut ve halktan kopuktur. Çünkü sevgili idealize edilmiştir. Anlatılan sevgililer, anlatılan olaylar idealize ediliyor. İdealize edildiği için arkadaşlar somut özellikleri yok. Yani genelde soyut bir edebiyat olarak kabul ediliyor. Peki arkadaşlar kaynağını nereden almıştı? İran ve Fars edebiyatından, Kur'an-ı Kerim'den, İslam dininden, dini menkibelerden, peygamber yaşamlarından divan edebiyatının konularının alındığını ne yapıyoruz arkadaşlar? Unutmuyoruz. Bu divan edebiyatının genel özellikleriydi. Peki sevgili arkadaşlar biliyorsunuz divan edebiyatında hem nesir hem düz yazı alanında ne yapılmıştır? Eserler verilmiştir. Ama asıl gelişimini nerede yapıyor arkadaşlar? Şiirde yapıyor, unutmayın. Bakın bu yönüyle neye benzer? Halk edebiyatına benzer. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle bir divan edebiyatının hatta şiirle beraber verildi. Şiirle beraber vermişiz arkadaşlar. Öyle devam edip gidelim. Bakın konusu ne? Konusu aşk, ölüm, yalnızlık, ayrılık, hüzün, meyhane, içki, meclis gibi sevgili arkadaşlar tabiat gibi konular işlenmiş. Şimdi bakın nazım birimi nedir arkadaşlar? Tabii ki de beyit ve benttir. Ölçüsü nedir? Aruz ölçüsüdür. Peki arkadaşlar bunlar hiç dörtlük kullanmadı mı? Elbette ki arkadaşlar. Bakın mahalleşme akımının etkisiyle ne yapmışlardır? Dörtlük kullanmışlardır. Ama sevgili arkadaşlar genel anlamda neyi kullanıyorlar? Beyit ve bentleri kullandıklarını unutmuyorsunuz. Ölçümüz neymiş? Aruz ölçüsüymüş. Peki sevgili arkadaşlar bunların kullandıkları uyak türleri ne? Genellikle zengin ve tam uyakları kullanıyorlar. Ve bunların yanında arkadaşlar ek ve sözcük halinde de redif de ne yapmışlardır? Kullanmışlardır. Peki söz sanatlarına kesinlikle arkadaşlar. Çünkü anlamı güzelleştirmeye çalışıyorlar. Anlamı güzelleştirmek için de elleri mahkum ne kullanıyorlar? Söz sanatlarını kullanıyorlar. Arkadaşlar bu adamlar şekilci. Görünüşe çok önem veriyorlar. Yani dolayısıyla söyleyişi ön plana çıkarıyorlar ve sevgili arkadaşlarım şekli ön plana çıkarıyorlar. Demek ki konu ikinci planda. Ki hatta unutmayın bakın şiirlerde sevgili arkadaşlar her beyitte farklı konuyu işlemelerinin kanıtıdır bu. Tamam. Ne dedik? Konu bütünlüğünü önemsememişlerdi. Konu bütünlüğü ilk defa neredeydi arkadaşlar? Hatırlayın, Tanzimat Edebiyatı'ndaydı. Hatta bu dönemde şiire başlık da yoktu değil mi? İlk defa başlık nerede kullanıldı sevgili arkadaşlar? Tanzimat döneminde kullanıldığında yine unutmuyorsun. Bakın dedik ki arkadaşlar hem şiir alanında hem de düz yazı alanında eserler verilmiş. Fakat asıl gelişimini nerede tamamlamıştı sevgili arkadaşlar? Şiirde. Bu yönüyle neye benzeyecektir? Halk edebiyatına benzeyecektir. Yani halk edebiyatıyla ortak yönü olduğunu unutmuyoruz. Ve sevgili arkadaşlar bakın ne dedik? Şiirde başlık kullanıldı dedik değil mi? Ne zaman kullanıldı? Tanzimat edebiyatında kullanıldı. Divan edebiyatında şiirde başlık yoktur. Genel olarak adlandırıldığını bil. Peki sevgili arkadaşlarım bakın sanat sanat için ilkesini savunuyorlar. Unutmayın, eğer bir yerde bireysellik varsa, eğer bireysel konular işlenmişse, dili ağır ve ağdalıysa, imgeler varsa sevgili arkadaşlar sanat sanat içindir. Çünkü bu adamlar kendileri için sanat yapıyorlar. Toplumu önemsemiyorlar. Bakın nasıl gelişti bu edebiyat? Nazirecilik anlayışıyla gelişti. Ama sevgili arkadaşlar nazireciliğin yanında ne var? Rakip var, aşık var, maşuk var. Bakın bu üçgen neyi oluşturmuştur? Divan edebiyatının oluşumunu hızlandırmıştır. Tabii sanatçıların hepsi okuma yazma bilir demiştik arkadaşlar. Yine söyleyelim. Mahlas kullanıyorlar. Peki bak sana şöyle bir soru sorsam. Desem ki mahlası halk edebiyatı sanatçıları divan edebiyatından etkilenerek mi kullandılar? Hayır arkadaşlar. Divan edebiyatı sanatçıları farklı şekilde kullanmıştır. Halk edebiyatı sanatçıları farklı. Birbirlerini etkilediklerinden dolayı değildir, unutmuyorsun. Peki bakın divan adı verilen arkadaşlar eserler var. Peki bu divan adı verilen eserlerde neyi topluyorlar? Şiirlerini topluyorlar. Devam edelim. Arkadaşlar mazmunlar var. Nedir bu mazmun? Kalıplaşmış sözcük gruplarıdır. Ve tabii ki sevgili arkadaşlar genellikle sevgili için kullanılır. Örneğin sevgilinin boyu selvi ağacına benzetilir. Sevgilinin kirpikleri ok gibidir arkadaşlar. Kaşlar da o okları atan yay gibidir. Ve dolayısıyla aşığın gönlünü yaralar. Aşığı hüzünlendirir. Aşığı öldürür. Sevgili arkadaşlar gamze yan bakıştır, fettandır, hilekardır, düzenbazdır. Bakın diş neye benzer arkadaşlar? İnciye benzer. Hatta Mahmut Tuncer'in altın dişli heriye cani emri çiriye. Arkadaşlar öyle bir türkümüz de vardı. Bakın diş önemlidir. Tamam mı? Yüz. Sevgili arkadaşlar gökyüzündeki aya benzer.
Aya benzer diye öyle bir türkü de vardı değil mi? Şarkı sanırım Mustafa Sandal söylüyordu. Peki sevgili arkadaşlar, dilde sadeleşmeye gidildi değil mi? Baktılar halk anlamıyor. Sadece kendi kendilerine arkadaşlar çalıp oynuyorlar. Dediler ki halk anlasın. Bakın dilde sadeleşmeye gidiyorlar. Neyle? Türkiye basit. Neyle? Mahalleşme akımıyla. Peki sevgili arkadaşlar, bu yönüyle hangi edebiyat buna benzer? Divan edebiyatına. Tabii ki Tanzimat edebiyatı. Tanzimat edebiyatında da ne yapmışlardır arkadaşlar? Dilde sadeleşmeye gitmişler. Fakat bunda başarılı olamamışlardır. Tıpkı divan edebiyatı sanatçıları gibi, sakın ola unutma. Bakın bu dönemde akımlar ortaya çıkıyor. Nedir bu akımlar arkadaşlar? Türkiye basit, mahalleşme, Sebk-i Hindi, tasavvuf. Değil mi sevgili arkadaşlar? Bakın hikemi şiir. Bakın bunlar sevgili arkadaşlar divan edebiyatında ortaya çıkan akımlar olduğunu tabii ki de unutmayacaksın. Peki neymiş bu akımlar? Arkadaşlarım akımlar dedik. Birincisi Türkiye basittir. Bakın arkadaşlar aklında şöyle tut. Basit Türkçe. Bu adamlar ne diyor biliyor musun? Diyor ki kardeşim siz dili ağırlaştırdınız. Halk bu dili anlamıyor. O halde ne yapalım? Bakın divan edebiyatı mazmunlarını kullanabilirsin, bentleri kullanabilirsin, beyitleri kullanabilirsin, aruz ölçüsünü kullanabilirsin. Hadi gel dili sadeleştirelim diyorlar. İşte böylelikle arkadaşlar halkın anlamasına vesile olalım diyorlar. Bakalım neymiş genel özellikleri. Diyor ki dilin ağırlaşmasına tepki olarak 15 ve 16. yüzyıllarda çıktı ortaya. İyi. Sade, anlaşılır bir Türkçe ile yazmayı planlamışlardır. Peki başarılı oldular mı? Nırç. Hani biz nırç deriz arkadaşlar. Sanatlı söyleyiş ve mazmunlar yerine halk dilindeki mecazlar, atasözleri ve deyimleri kullanmayı amaç etmişler ve kullanmışlardı hatta arkadaşlar. Peki kurucusu kim? Aydınlı Visali. Peki önemli temsilcileri kim? Tatavlu Mahremi, Edirneli Nazmi bu akımın önemli temsilcileridir. Aklında şöyle tutabilirsin arkadaşlar. Beta, Basit Türkçe, Edirneli Nazmi, Tatavlu Mahremi ve Aydınlı Visali. Kurucusu kim arkadaşlar? Tabii ki Aydınlı Visali. Tabii bunu unutma bak. Türkiye basit akımı sevgili arkadaşlar mahallileşme akımının temeli olduğunu unutma, aklında tutuver. Peki geldik Sebk-i Hindi akımına. Arkadaşlar Sebk-i Hindi akımı nasıl oluşmuş biliyor musunuz? 17. yüzyılda İran'dan Hindistan'a giden İranlı şairler tarafından oluşturulan bir akım. Ve tabii Hint ekolü olarak bilinmekte. Bu adamlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Anlam güzelliğini ön plana çıkarmaya çalışıyorlar.
Anlatım ne yapıyor? İkinci plana düşüyor. İnsanın hayal dünyasına, iç dünyasına önem veriyor. İnsanın psikolojisine önem veriyorlar arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar, sembolizm akımına benziyor. Sembolizm akımında da insanın içine yönelme yok mu? Ve bu adamlar ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki sevgili arkadaşlar, gelin daha önce hiç kimsenin kullanmadığı tamlamaları, terkipleri, hayalleri, söz sanatlarını kullanalım. Ne olacak ondan sonra? Diyor mübalağa ortaya çıkacak. Dil daha ağır olacak. Ki bakın arkadaşlar, örneğin Şeyh Galip'in dili ağırdır değil mi? Anlaşılmazdır. İşte sebebi nedir biliyor musunuz? Sebk-i Hindi akımıdır. Ve dolayısıyla bunlar ne yapıyorlar? Özellikle tezat sanatına sıkça yer veriyorlar. Daha önce bak kullanılmayan tamlama, sözcük, mazmunlar ne yapıyor arkadaşlar? Şiirde boy göstermeye başlıyor. Bakın özellikle hangi söz sanatlarına yer veriyorlar? Telmihe, kinaye, mecaz-ı mürsele. Neden? Çünkü anlamı kapalılaştırmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar bakın günümüzde zincirleme isim tamlamaları var değil mi? İşte bu adamlar ne yapıyorlar? Zincirleme isim tamlamalarını sıkça kullanıyorlar. Bu akımın temsilcileri kimler? Hadi bakalım arkadaşlar. Naili elbette ki, İsmeti, Neşati, Fehmi Kadım. Tabii ki en önemlisi kim biliyor musunuz? Şeyh Galip. Arkadaşlar bunun en önemli kişinin Şeyh Galip olduğunu unutma, unutturma öyle diyelim. Mahallileşme. Bu şehri İstanbul ki bir müslü behadır. Bir sengine ekpare acem mülkü fedadır. Sevgili arkadaşlar bakın. Ne diyeyim? Mahalleşme akımının en önemli temsilcisi değil mi? Peki arkadaşlar bu akım ne zaman kuruldu? Şimdi baktığımızda aslında 14-15. Yüzyıllarda sevgili arkadaşlar Necati Rumeli ağzını şiirde kullanmaya başlıyor. Hani ilk örnekleri sevgili arkadaşlar 15. yüzyılda Necati ile görülmeye başlıyor. Fakat şunu unutma ha gözüm benim, sakın ola unutma. Neden? Çünkü bu akımın asıl kurucusu 16. yüzyılda kimdir arkadaşlar? Baki'dir. Tamam. Hadi bakalım bu akım hakkında biraz bilgi verelim. Arkadaşlar yenileşme çabalarının sonucu olarak ortaya çıkmış. Eyvallah. Bu akım İstanbul ağzı, tabiatı, mahalleleri, eski semtleri, sevgili arkadaşlar işte hani yapıları, inşaatları ne yapılıyor? Diyor ki bunu şiirde kullanalım diyor. Hatta bakın buradaki beyit sevgili arkadaşlar bunu çok güzel anlatan bir beyittir. Kurucusu kimmiş? Baki. En büyük temsilcisi Lale Devri'nin arkadaşlar. Tabi Sadabat'ı anlatıyor değil mi Nedim?
Kasr-ı Şirin'i anlatıyor değil mi arkadaşlar? Bunları unutma. Halk deyim ve atasözlerine yer veriyor. Neyin etkisiyle sevgili arkadaşlar? Türkiye Basit'in etkisiyle. Peki Arapça Farsça sözcüklerin kullanımını azaltmaya çalışıyorlar. Çünkü diyor ki halk anlamıyor. Halk anlasın kardeşim benim diyor. Peki Şeyh Galip'in arkadaşlar hatta Nedim'in hece ölçüsüyle yazmış olduğu birer türkü var. Neden biliyor musunuz? Sebebi mahallileşme akımı. Peki sevgili arkadaşlar hadi bakalım devam ediyoruz. Hikemi şiir. Bende yok sabri sukun, sende yok vefadan zerre. <clears throat> Affedersiniz. İki yoktan ne çıkar? Fikredelim bir kere. Kim arkadaşlar? Tabii ki Nabi. Neye önem veriyor? Düşünceye. Diyor ki kardeşim. Hatta sevgili arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Fuzuli'ye sormuşlar. Diyor ki şiir nedir? İlimsiz şiir temelsiz duvara benzer. İşte sevgili arkadaşlar bakın hikemi şiirin tabanı da budur aslında. Nedir? Düşünceye ağırlık veriyor. Diyor ki sevgili arkadaşlar atasözleri, deyimler, öğütler bu akımın en önemli temsilcisi. Tabii ki gazelde arkadaşlar en fazla kendini göstermiş olduğu yer aslında gazeldir değil mi? Peki anlatımı kısa ve özlüdür. Yani durudur arkadaşlar. 17. yüzyılda ortaya çıkmış en büyük temsilcisi Nabi'dir. 18. yüzyıldaki temsilcisi ise arkadaşlar Koca Rakıp'tır. Tasavvuf akımı. Gel, ne olursan ol yine gel. Mecusi olsan da, putperest olsan da, ateşe tapsan da yine gel. Bu kapı ümitsizlik dergahı değil, ne olursan ol yine gel. İşte sevgili arkadaşlarım bakın hümanizm değil mi? İnsan en değerli varlıktır. Maslow'da değil mi arkadaşlar? Maslow var. Maslow ne diyor? Diyor ki insan kendini gerçekleştirmek için dünyaya gelmiştir. İşte aslında tasavvufun anlayışında da o var arkadaşlar. Hümanist bir anlayış var. Felsefe, inanç sistemi ve yaşayış tarzıdır. Divan, halk ve tasavvuf edebiyatında görülür. Hümanist bir anlayışı benimsemiştir. Yunus Emre, Mevlana, Gülşehri, Aşık Paşa gibi sanatçılar bu akımı etkisi altındadır. Temel amaç nedir biliyor musunuz? Allah aşkı, sevgisi ve nedir arkadaşlar? Tabii ki vahdet-i vücuttur. Sevgili arkadaşlar, sayfama abone olmayı, arkadaşlarınıza abone etmeyi unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalıyorsunuz.